Şu. Bakın siyasetçi e, aldığı reflekslere göre, oy tabanından aldığı reflekslere göre siyasetini derinleştirir. Siyasetçi konuşurken de vurgulu cümlelerini aldığı tepkilere göre daha güçlü hale getirir. Evet. Mesela konuşuyorsunuz salonda, belli bir konuyu takdim biçiminiz veya konunun kendisi vatandaş tarafından, dinleyenler tarafından çok beğeniliyor. İyi alkışlanıyor, değil mi?
Evet.
İkinci, üçüncü kez o konferansı yaptığınızda o kısmı, o kısımdaki vurguyu artırırsınız. Bu siyasetçiyi sürükler. Şimdi öyle zannediyorum ki on sekiz yıllık e, siyasi hayatı sonrasında Sayın Erdoğan, insanların yoksullaştıkça kendisine daha fazla bağlı olduklarını düşünmeye başlamıştır. Anketler yaptırıyor, kamuoyu ölçümleri yaptırıyor, seçmen e, profillerini çıkarttırıyor, eğilimlerini belirliyor. Diyor ki insanları yoksullaştırdıkça bana çok oy veriyorlar diyor. O, o halde buradan bir zarar etmiyorum.
Nasıl olabiliyor peki o?
O e, düşük gelir gruplarında oyunun fazla olduğuna inanıyor.
Peki düşük gelir grupları
İkincisi,
Değil mi?
nasıl buna karar veriyor?
ikincisi diyor ki oraya yönelik politikaları uygulama gerek yok diyor Erdoğan. Bakış açısı bu. Onun yerine diyor işte nüfusun yüzde birini daha zengin yaparım. Öbür tarafı daha yoksullaşırsa bir mahsuru yok. Bağlılığı daha da pekişiyor. Bu yüzde birlik zengin takımının ise geliri daha da arttıkça diyor, benim propagandamı yapacağım kanalları güçlendirirler. Bunlar benim adamlarım, az sayıda kontrol ettiğim insandır. Bu öbürlerini de oy tercihi itibariyle bana yönlendirir diyor. Böyle bir zihinsel etkileşimle geldiği bir siyaset tarzı oluşmuştur. Onun için düşük gelir gruplarından e, düşük gelir gruplarına Erdoğan politikalarının hiçbir faydası olmaz bundan sonra da. Sadece bağımlı hale getirmeye çalışıyor. Gelirlerinin düşmesine aldırış etmiyor. Hele e, çalışıp üretenler vesaire dediğinizde buna değer vermiyor. Yeteneğini, yeteneğinizi geliştirmek dediğinizde buna değer vermiyor. Belli zaten tüm politikalar bunu gösteriyor.
Peki.
İkinci bir nokta var.
Peki düşük gelir, peki düşük gelir
Buna bağlı, aynı zamanda buna bağlı ikinci bir nokta var. O ikinci nokta da şudur. Bir kere kamusal menfaat gözetmeyen bir politik tarzı var. Tüm ülkedeki parayı topluyor ve emme basma tulumba gibi sadece belli ceplere aktarıyor.
Ülkenin küresel rekabet gücü, dünya ile rekabet etme potansiyeli. Sayın Erdoğan'ın kafasında böyle bir ekonomik program yoktur. Bakın on sekiz senedir iktidarda. Bir dönem gelmiş, iki dönem gelmiş, iktidarları çok fazla sorgulamam genel gidişattan dolayı. Ama bir hükümet, bir iktidar on sekiz senedir iş başındaysa, bu hükümeti ülkenin içinde bulunduğu durumdan dolayı sorgularım. Sen bu on sekiz sene içerisinde Türkiye'ye sınıf atlattırabilirdin. Türkiye'yi dünya ile rekabet eden bir ülke haline dönüştürebilirdin. Vatandaş sana zaman vermiş, vatandaş sana mühlet vermiş, vatandaş sana imkan vermiş. Bunu gerçekleştiremedin de kötü noktaya çektiysen ülkeyi hesap sorarım. Şimdi bakın,
Ama dediniz ki yoksullaştıkça kendisine bağımlı hale geldiğini gördü halkın.
tamam olsun. Ee, o,